Ziyaret edeyim de zaman kalıyor.
İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Cemil Tugay'ın talimatı ile Yamanlar Dağı yangınında zarar gören Kovankayası ağaçlandırma alanı bal ormanına dönüştürülüyor. Bölgedeki arıcıları destekleyecek proje kapsamında binlerce ağaç ve bitki toprakla buluştu. Milli Ağaçlandırma Günü'nü, alanda düzenlenen ağaçlandırma şenliğine katılan İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Cemil Tugay, Yamanlar Dağı yangını sırasında ve sonrasında yaraların sarılması için çok çalıştık. Biz İzmir'e sahip çıkmaya devam edeceğiz. Biz İzmir'de umudu da aynen bu ağaçlarda olduğu gibi yeşertmeye, yaşatmaya devam edeceğiz dedi.
Abi gel sen şu baş, başkana şey yapacaksın. Evet. Sayın Başkanım.
dört bin civarında ağaç ve bitki dikilecek Kovankayası'na ve e, bunlar dört mevsimde de çiçekleri olan, her mevsimde farklı ağaç türünün çiçek açtığı e, bir şey olacak, e, alan olacak ve buradan e, Doğançay'ın arıcılık faaliyetinin e, destek görmesini bekliyoruz. E, Doğançay için önemli bir şey arıcılık. E, Doğançay'ın balı meşhur. Bunu kaybederse elbette hepimiz üzülürüz. Bunun için çalışıyoruz. Diğer taraftan yani gelirken işte sizler de görmüşsünüzdür, şahit olduğumuz, gördüğümüz o yanan orman alanları, şu anda karşıda tepelerde seyrettiğimiz alanlar. Her birisi bizim için büyük bir acı e, ve Ağustos ayında yaşadığımız o kötü yangından kalan hatıralar. Yani bir felaketi yaşadık. Ee, bazen hani ben orman yangınını izlerken havadan müdahalenin yetersiz olduğunu söylediğim zaman siyaset yaptığımız düşünüldü. Siyaset falan yapmıyorduk. Yani gözümüzün önünde yüz binlerce ağacımız yandı. Yerleşim yerlerimiz kısmi olarak da zar- olsa zarar gördü. Daha büyük e, problemler de olabilirdi. E, İtfaiye Daire Başkanımız burada. E, İtfaiyede cansiperhane görev yapan tüm arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Eğer onlar olmasaydı İzmir bir felaketi yaşayacaktı. Yani bunu bir kere herkes bilsin.
E, orman yangınını söndürmek itfaiyenin görevi değil. Orman yangını tamamen Orman Bölge Müdürlüğü'nün ve orman e, ekiplerinin sorumluluğunda. E, biz yerleşim yerlerini korumakla sorumluyuz e, ve orada Doğançay dahil pek çok yerde e, insanların o yangından çok daha fazla etkilenmesine engel oldular. Ama sizler de biliyorsunuz, e, bu yangına müdahaledeki yetersizliği görünce e, bundan sonraki dönem için e, bizler daha güçlü bir itfaiye ile, daha fazla sayıda e, itfaiye çalışanıyla, itfaiye eriyle müdahale etme kararı aldık. Bakanlıktan üç yüz tane yeni itfaiye eri istedik. Tenezzül edip henüz cevap vermediler. Bekliyoruz hala. Yeni itfaiye araçları için e, talepte bulunduk. Cevap vermelerini bekliyoruz. Cevap vermediler halen. Bize hani burada e, Sayın Bakan geldi, Seyirtepe'de basın toplantısında her şey çok güzel, çok süper, biz hemen söndürüyoruz bunu dedi. Üzerine e, yüz, yüz binlerce ağaç yandı. E, işte az daha biliyorsunuz Karşıyaka'daki TOKİ evleri yanıyordu. Havadan müdahalenin yetersiz olduğunu söylememize çok bozuldular o zaman. E, sonra zaman geçtikçe öğrendik ki e, ormanın, e, bakanlığın anlaşmalı olduğu e, pilotlar o özel firmaya ödeme yapılmadığı için meğerse çalışmıyorlarmış. Meğerse e, belki burada da ama Türkiye'nin pek çok yerinde de orman yangınlarına müdahale etmemelerinin sebebi bu pilotların e, ücretinin ödenmemesiymiş. Böylesine kötü yönetiliyoruz. Böylesine acı olaylar yaşıyoruz. Sonunda elimize yanmış, yakılmış kocaman dağlar, ormanlar, toprağını da artık yavaş yavaş kaybedecek alanlar kalıyor ve buralar bizim akciğerimiz. Bir yerde hem ihtiyacımız olan doğal yaşam alanı ama aynı zamanda e, İzmir'in hak etmediği bir durum bu. Bununla mücadele etmek için ağaçlandırmayı, ağaçlandırma çalışmalarını biz de kendi gücümüzle mümkün olan en fazla sayıda yapmaya çalışıyoruz. Ama diğer taraftan düşünmeden edemiyoruz. Peki bunun önümüzdeki senesi ne olacak? Önümüzdeki yaz ne olacak? Bu yaz İzmir'de binlerce, binlerce orman yangını çıktı. Ormanlık alanda yangın çıktı.
Yani e, binler, binlerce hektar e, orman alanı yandı. Milyonlarca ağaç yandı. E, bunlar hepsi bizim zenginliğimizdi, doğal e, dokumuzdu. E, ve bu gördüğünüz yanmış alanları, bu çıplaklaşmış alanları arkada o tepelerde görüyorum, gördükçe içim acıyor. O ölen ağaçların yerine yeni ağaçlar gelişmesini kim nasıl sağlayacak belli değil. Yani bu böyle gerçekten bütün ulusça hep beraber sahip çıkmamız, çok önemli olduğunu birilerine anlatmamız, söylememiz, görevlerini doğru düzgün yerine getirsinler diye birilerine bunu tekrar tekrar hatırlatmamız gereken bir sorun. Görevlerini yapmıyorlar çünkü. Yani bu ülkede o kadar çok şeyde görevlerini yapmıyorlar ki bunlardan biri de bu. Ben zaman zaman kendime kızıyorum, diyorum ki ya bu hükümeti eleştirmek, bunların eksiklerini, yanlışlarını söylemek belki de insanlarımızı üzüyor, daha fazla üzülmelerine neden oluyor. Acaba hiç konuşmasam mı? Sadece kendi yaptıklarımızı mı anlatsam? Yani öyle diyorum, ben sadece kendi yaptıklarımızı anlatayım. Onlar da kendileri ne yapıyorlarsa onu anlatsınlar. Ne yaptıklarını bilelim. Ee, sadece böyle mi konuşalım? Ama sonra işte bu kararı vermişken buraya geldiğimde bu acı tabloyu gördüğümde bunların sorumlularına siz suçlusunuz, gereğini yerine getirmediniz. Bu ormanların yanmasına neden oldunuz. Üzerine bir de utanmadan yanmış alanları imara açtınız. İmara açma kararı aldınız bakanlıkça diye söylemek zorunda hissediyorum. Bunu ben hem kendi adıma bir İzmirli, İzmir'in bir vatandaşı olarak söylüyorum ama daha çok, daha çok bulunduğum konum gereği İzmir adına birinin bunu söylemesi lazım. Bu insanların yani hem İzmir'de, hem Ege bölgesinde, hem Türkiye'de çok yerde çok büyük hatalar yaptığını birilerinin söylemesi lazım. İşte yakın zamanda biliyorsunuz şu anda Kaz Dağları'nda o beşli çeteden birine bir alanı verdiler. E, binlerce ağacın kesilmesine neden oldular. E, Türkiye'nin her yerinde birilerine bir şeyleri peşkeş çekmekten öte hiçbir şey yapmıyorlar. Bunu söylemek zorundayız. Vatandaşlarımız bunu duymak zorunda, anlamak zorunda. Yoksa yakında ülke kalmayacak. Bizlerin üzerimize düşen tabii ki hizmet etmek, tabii ki insanlarımıza her konuda yardımcı olmak. Burada da biraz önce muhtarım ve Sayın Başkanım, e, İrfan Başkanım anlattı biraz. Çok çalıştık. Elimizden gelen her şeyi yaptık. Bütün arkadaşlarıma ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yangını söndürürken, yangından etkilenen insanlara maddi manevi yardımcı olurken, onların yanlarında olurken gücümüzün yettiği neyse bunu yaptık. Yani e, Sulama sistemi yenilendi. O günlerde e, evleri, e, işte hayvanları olan hayvan, e, vatandaşların kaybettiği hayvanlar, e, bahçesi, bağı yanan insanlara hem maddi yardımlar yapıldı hem de ihtiyacı olan işte suyu, e, gübresi, tohumu, ne ihtiyaçları varsa onu sağlamaya çalıştık. Ve bunu sadece e, burada yapmadık, Doğançay'da yapmadık. İzmir'in her bir köşesinde, Tiresi, Bayındır'ı, Ödemiş'i, bize başvuran, bizim bildiğimiz, şahit olduğumuz her yerde bu yardımlar yapıldı. Biz İzmir'e sahip çıkmaya devam edeceğiz. Biz İzmir'de umudu da aynen bu ağaçlarda olduğu gibi bu şehirde yeşertmeye, yaşatmaya devam edeceğiz. Ben inanıyorum bir gün bu ülkeyi, gerçekten bu ülkeye sevgiyle, saygıyla bağlı, kendi çıkarlarından çok ülkenin çıkarlarını önde tutan insanlar yönetecek. Bu ülkenin yönetimi onların eline geçtiği gün bu ülkenin e, iyi günleri yaşamaya başladığı günler olacak. O günleri beklerken e, biz de tüm gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk yaşamı boyunca Türkiye Cumhuriyeti'ne inandı. Bu büyük millete inandı. Bizlere çok güzel bir armağan bıraktı. Çok güzel bir miras bıraktı. Pırıl pırıl bir cumhuriyet. Çağdaşlık yolunda, eğitim yolunda, ülkemizi muasır medeniyetler seviyesine çıkarma yolunda hamlelerini yapmış, dünyanın en büyük, en güçlü ülkelerinden biri olmaya hazır bir miras bıraktı. Yalan söyleyenler yerine layıkıyla yönetenler eğer bu ülkeyi yönetseydi, layıkıyla vatanını sevenler, milletini sevenler yönetseydi, hepimiz biliyoruz, herkes bunu söylüyor ki çok daha ileride olurduk. Bize bugün düşen bu yarım kalan hikayeyi tamamlamaktır. Bu ülkede hiçbir çocuğun aç kalmasına, eğitimsiz olmasına, temel ihtiyaçlarından yoksun olmasına gerek yok. Hiç kimse bu ülkede işsiz olmak zorunda değil. Hiç kimse haksızlığa uğramak zorunda değil. Bu ülkede tüm ulusumuza yetecek kadar kaynak var, imkan var. Böylesine büyük ve güçlü bir, bir ülkeyiz biz. Sadece ve sadece iyi yönetilmeye ihtiyacı var.
İyi yönetmeyenleri göndermek yerine bu ülkeye liyakatle, ahlakla, sadakatle, vatanına, milletine sevgi ve saygı duyarak yönetecek insanları getirmek hepimizin boynunun borcu olsun. Çok çalışmamız gerekiyor değerli arkadaşlarım. Çok çalışmamız gerekiyor. Her birimizin bulunduğu noktada gününü, saatini boş geçirmeden önce görevini en iyi şekilde yerine getirmesi, ama sadece bu da yetmez. Bir de başka insanlara doğruları anlatması, iftiralara, yalanlara, algı kampanyalarına karşılık doğruları anlatması gerekiyor. Biz ne kadar doğruları konuşursak konuşalım, bunları herkesin duyacağı şekilde hepimiz birbirimize anlatmazsak herkese ulaşmamış olacak. Biz doğruları konuşurken birileri sosyal medya hesaplarından saçma sapan yalanlarla bizi karalamaya çalışıyor. Bana sık sık diyorlar ki e, konser düzenleyeceğinize körfezi temizleyin. Kardeşim, konser düzenlemedik biz geldiğimizden beri. Siz konser düzenlediniz. Cumhuriyet Meydanı'ndaki havai fişek gösterisini de hükümet yaptı. Orada dört beş gün üst üste bilmediğim ama dünya kadar para harcanıp düzenlenen konserleri de hükümet yaptı. Kültür Bakanlığı yaptı. İzmir Belediyesi yapmadı. Biz nerede, ne zaman, ne harcayacağımızı, kime neyi e, vereceğimizi gayet iyi biliyoruz. Siz öncelikle ona buna peşkeş çektiklerinizi, onun bunun affettiğiniz vergileri bırakın da, belediyelerin sırtından da inin de, önce bir görevinizi yapın. Ben bu şehre söz verdim. Arkadaşlarımla beraber biz bu şehre söz verdik. İşimizi düzgün yapacağız. Bir kuruş bile israf etmeden her şeyi layıkıyla yapacağız. Mağdur olan tüm vatandaşlarımıza sonuna kadar sahip çıkacağız. Bu yolda çalışıyoruz. Her gün bunun için mücadele ediyoruz. Bize iftira atmayı, yalan söylemeyi bırakın, kendi görevinizi yapın. Ben İzmir Büyükşehir Belediyesi ile ve İzmir'le tüm çalışma arkadaşlarımla, belediye başkanı arkadaşlarımla, her birisiyle, muhtarlarımızla, her birisiyle ayrı ayrı gurur duyuyorum. İzmir hiçbir zaman hiç kimsenin önünde diz çökmedi. Bundan sonra da çökmeyecek. Tekrar söylüyorum. Gölge etmeyin, başka ihsan istemiyoruz.